Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlere Minecraft'ta yine bir şey göstereceğim. Skin yapımını göstereceğim arkadaşlar. Önce siz şöyle şeye girin. Google Play Store'a giriyorsunuz. Buraya Skin Styler yazacaksınız. Şöyle bakın. Gerisi HD'lik kötü ya. Neyse. Boşver sen. Şimdi bakın şunu indireceğiniz siz hocam. Şunu bak, görüyor musun? İşte onu indireceğim. İndireceksiniz. Ne diyorum ben? Tövbe tövbe. İşte bunu indireceksiniz arkadaşlar. Sonra işte indirdikten sonra açacağınız da ben. Üf, neye giriyorsun ya, Allah Allah. Tövbe bismillah. Üf, üf, üf. Şimdi açıyoruz bunu. Şöyle. Tamam. Şimdi önce random'a basıyoruz. Bakın şurada random var. Random. Buraya basıyoruz. İşte adam değişiyor. Mesela bunu yapacaksınız. Bir de Block Launcher indirmeniz lazım. Bir önceki videomda demiştim herhalde. Hızlı koşma hilesi diye bir tane bir şey vardı. İşte tıklıyoruz buna. Block Launcher var bakın. Buna tıklıyoruz. Ne diyor? Change deyin. İşte burada böyle bir şey diyor. Import diyeceğiniz yine. Desem hata. Şimdi bu oldu. Bir bakalım. <clears throat> Block Launcher'a giriyoruz arkadaşlar. Yoksa normal Minecraft'a girdiğimizde olmaz. Şimdi girelim. Ben ne? Ha, skin'di değil mi? Şöyle elimize bakalım. Gördüğünüz gibi elimiz böyle. Bir de şöyle bakın. Şöyle zırhı çıkarayım ben. Bakın hocam, çok güzel değil mi ya? Çok seksi abi. Neyse geç. Giy. O zaman ben burada bitireyim. Hunger Games videolarını isterseniz yaparım. Hunger Games çek derseniz yaparım yani. Ama biraz zor olabilir yani. Şöyle kamera falan işte öyle. Öyle işler biraz zor olabilir ama öyle. Takılıyoruz ya. Takılıyoruz abi, biz takılıyoruz. Neyse o zaman beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar dilerim. Abone olmayı da unutmayın. Bakın like da atın. Tamam. Hadi görüşmek üzere.